Parlamentoyu açan La ilahe illallah diye parlamentoyu açıyor. Kabirlere ibadet eden La ilahe illallah diye kabirlere ibadet ediyor. Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm diyen La ilahe illallah diyerek bunu söylüyor. Peygamber perdeyi kaldırdı, perdenin arkasında kendini gördü. Yani vahiy ona veren de peygamberdi diyen La ilahe illallah diyerekten bunu yapıyor. Şeriatı ilga eden, onun yerine küfür kanunlarını getiren adam La ilahe illallah diyerek kendi meclisini açtırıyor. Dedi ki İmam Buhari ile Müslim şöyle bir kıssa naklediyorlar. Allah Resulü bir seriye gönderdi. Bu seriye savaş esnasında Üsame bin Zeyd'in karşısına bir adam çıktı. Tam Üsame onu öldürecekken La ilahe illallah dedi. Buna rağmen Üsame bin Zeyd onu öldürdü. Sahabe geri döndüğü zaman bu durumu peygamberimize anlattılar. Ey Allah'ın Resulü dediler, Üsame La ilahe illallah diyen bir adamı öldürdü. Peygamber aleyhissalatu vesselam Üsame'ye dedi ki: "Akateltehu ba'de en kâle la ilahe illallah?" Sen onu la ilahe illallah dedikten sonra mı öldürdün ey Üsame diye. Peki kıyamet gününde o adam la ilahe illallah'la gelse sen ne yapacaksın? Üsame dedi ki ey Allah'ın Resulü, o İslam olmak için değil, kılıçtan korktuğu için la ilahe illallah dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi kalbini yarıp baksaydın ya, yani kılıçtan mı korkmuş yoksa gerçekten İslam dinine mi girmek istemiş? Sen bir kalbini açıp baksaydın ya. Üsame diyor ki o kadar fazla peygamber bunu bana tekrar etti ki ben dedim ki keşke ben bugün Müslüman olmuş olsaydım, bundan önce Müslüman olmasaydım. Yani Üsame istiyor ki keşke bu olaydan sonra Müslüman olsaydım da bu olay İslam işlemiş olduğum bu günahı ortadan kaldırmış olsaydı diye. Şimdi burada ne diyorlar? Bu kıssadan şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bir insan la ilahe illallah dediğinde hangi şartlarda olursa olsun ona Müslüman muamelesi yapılması gerekir. Aksi durumda diyorlar Üsame bin Zeyd'in durumuna düşmüş olur insan ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın kınamasına muhatap olur diye. Ben de Allah'tan yardım isteyerekten diyorum ki iki şeyi birbirine kıyas edebilmek için ikisinin arasında benzerlik ve ikisinin arasında ortak bir illet olması gerekir. Ne demek bu? Bu şu demek. Yani mesela diyelim ki siz bizim vakamızda yaşamış olduğumuz bu zaman dilimini Üsame bin Zeyd'in yaşamış olduğu zaman dilimine kıyas edebilmeniz için iki toplumun La ilahe illallah'a karşı tavırlarının ve tutumlarının aynı olması gerekir. Şimdi bakın o toplumun La ilahe illallah'a karşı tavırları nasıl? Allah azze ve celle diyor ki وَعَجِبُوا En ca'ahum munzirun minhum ve qâlel kâfirûne hâzâ sâhirun kezzâb. Onlara bir uyarıcı geldi diye şaşırdılar. Ve o kafirler dediler ki bu sihirbaz ve bu yalancıdır. اَجَعَلَ الْآلِهَةَ إِلَٰهًا وَاحِدَةً اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عُجَابٌ. Bu Muhammed ilahları tek bir ilah mı yaptı? Şüphesiz ki bu şaşılası bir şeydir. وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ اَنِ امْشُوا وَاصْبِرُوا عَلَى آلِهَتِكُمْ اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ يُرَادٌ. Onlardan bir topluluk hemen yerlerinden fırladılar ve insanlara şöyle dediler. Çıkın evlerinizden ve ilahlarınızın üzerinde sabredin. Yani Muhammed'in nefyettiği, yoktur dediği ilahlarınıza sahip çıkın. İnne hâzâ leşey'un yurad. Muhakkak ki bu sizlerden istenen bir şeydir. Şimdi bir toplum düşünün ki kardeşlerim, Allah Resulü onlara la ilahe illallah dediği anda hiçbir açıklama ve izah yapmamasına rağmen la ilahe illallah'ın manasını anlamışlar. O kadar net anlamışlar ki bakın daha peygamber tafsilatlı davete başlamamış. Sadece insanlara diyor ki la ilahe illallah deyin, felaha erin. Adamlar diyorlar ki bu Muhammed ilahları tek bir ilah mı yaptı? Meseleyi anlıyorlar. Sonra Muhammed'in atalarının dinine karşı çıktığını da anlıyorlar ve insanları Muhammed'e karşı kışkırtıyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Diyorlar ki evlerinizden çıkın, ilahlarınıza sahip çıkın diye. Başka bir ayet-i kerimede Allah azze ve celle diyor وَإِذَا رَآكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذ۪ي بَعَثَ اللّٰهُ رَسُولًا اِنْ كَادَ لَيُضِلُّنَا عَنْ آلِهَتِنَا لَوْلَا أَنْ صَبَرْنَا عَلَيْهَا. O kafirler seni gördükleri zaman seninle dalga geçiyorlar. Allah bunu mu peygamber gönderdi bizim aramızdan diyorlar. Eğer biz ilahlarımıza sabretmemiş olsaydık neredeyse bu Muhammed bizim ayaklarımızı kaydıracaktı diyorlar. Adamlar La ilahe illallah'ı çok iyi anlıyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ne kastettiğini. Ve bundan ötürü kardeşler bu kelimeyi başkasına anlatırken bile nakletmekten uzak duruyorlar. Yani mesela Muhammed insanları la ilahe illallah'a çağırıyor demiyorlar. Bu kelimeyi ağızlarına almıyorlar. İnnehum kanu izâ qîle lehum la ilahe illallahu yestekbirûn. Onlara Allah'tan başka ilah yoktur, la ilahe illallah denildiğinde tekebbür ederlerdi diyor Allah azze ve celle. Yani bu kelimeyi ağızlarına kesinlikle almaz, bu kelimeye karşı büyüklenirlerdi. Ve izâ zukirallahu vahdehu işme'ezzet kulûbul lezîne lâ yu'minûne bil âhire. Allah tek başına zikredildiğinde, la ilahe illallah dediğinde o ahirete inanmayanların kalplerinde bir tiksinti oluşur diyor Allah azze ve celle. Yani bu kelimeyi duyduklarında adamların mideleri kalkıyor. Bu kelimeyi duymaya dahi tahammülleri yok. Şimdi böyle bir vasatta Yani insanların bu kelimeyi ağzına almaktan dahi tiksindiği bir dönemde adamın biri la ilahe illallah demiş. Elbette bunun İslam'ına hükmedeceksin. Yani zaten toplumun tamamı la ilahe illallah demekten imtina ediyorlar ve bu kelimeden nefret ediyorlar. İçlerinden bir tanesi çıkar la ilahe illallah derse demek ki bu onun İslam'a meylettiğini, İslam'a rağbet ettiğini gösterir. Fakat öyle bir zaman düşünün ki kardeşler, parlamentoyu açan la ilahe illallah diye parlamentoyu açıyor. Kabirlere ibadet eden la ilahe illallah diye kabirlere ibadet ediyor. Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm diyen la ilahe illallah diyerek bunu söylüyor. Peygamber perdeyi kaldırdı, perdenin arkasında kendini gördü. Yani vahiy ona veren de peygamberdi diyen la ilahe illallah diyerekten bunu yapıyor. Şeriatı ilga eden, onun yerine küfür kanunlarını getiren adam la ilahe illallah diyerek kendi meclisini açtırıyor. Şimdi böyle bir toplumda zina evi açarken, zinaya ruhsat verirken kurban kesen, Bismillahi Allahu Ekber diyen bir toplumdan bahsediyoruz. Adamlar genel evi açıyorlar, genel evine ruhsat veriyorlar. Allah'ın haram kıldığı zinayı 18 yaşından büyük herkese helal kılıyorlar. Yani Allah'ın şeriatında mesela zina haramdır. Küçüğü büyüğü fark etmez bu işin. Fakat bunların şeriatında 18 yaşından büyük bir insana içki içmek helaldir ve dilediği gibi içki içer. Ve bunu yaparken kurban kesiyorlar adamlar. Yani Bismillah Allahu Ekber diyorlar, kurban kesip zina açılışı yapıyorlar. İçki dükkanı açan, içki yerine ruhsat alan, içkiyi insanlara helal olaraktan 18 yaşından büyük adam içki içebilir diyen adam belki bunun ruhsatını verirken belediyede masanın altından günlük virtlerini çekiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah diye adam günde 5000 tane la ilahe illallah çekiyor. Şimdi siz getirip bu iki toplumu birbirine kıyas ederseniz İslam'ı anlamamaktan ziyade akli melekelerinizde problem olduğu anlaşılır. Ha, ne zaman ki bizim bu içinde yaşamış olduğumuz toplum la ilahe illallah'ı duyduğunda aynı tepkiyi verse, hiçbir şekilde bu tarz bir hani la ilahe illallah'ı ağzına almasa, işlerinden biri la ilahe illallah dese, biz de o zaman diyeceğiz ki valla bu insan herhalde Müslümandır. Çünkü toplumun üzerinde olmuş olduğu genel akideye muhalefet etmiştir.